Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Lexmark yazıcıda arkalı önlü yazdırma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizlerle takipçilerimizle birlikte. Bunun için bir belge açıkken yazdır menüsünü seçmeniz gerekiyor. Yazdırma seçeneklerinden kopya ve sayfa yapısından genel açılım menüden sayfa yapısı öğesindeki iki yüze açılır menüden arkalı önlü yazdırma ayarını seçiyorsunuz. Lexmark yazıcı çift taraflı yazdırma işlemi gerçekleştirirken kağıdın hangi tarafının uzun kenar mı yoksa kısa kenar mı ciltleneceğini belirler. Bunun seçimini de siz yapıyorsunuz. Yani Lexmark yazıcı üzerinden herhangi bir çıktı alırken arkalı önlü yazdırma işlemini sadece bu yazdırma ayarları kısmında gerçekleştirebilir ve direkt olarak bu işlemi kolaylıkla halledebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.